Eymen, merhaba, ne yapıyorsun babacığım?
İyiyim.
İyi misin? Seninle şimdi şu oynayacağız Eymen. Bilmece, bildirmece, el üstünde kaydırmaca oynayacağız şimdi birazdan Eymen'le beraber. Bakalım Eymen kaç bilmeceyi bilecek. Arkadaşlar, benim sorularım buradan olacak. Sizler de bakalım bulabilecek misiniz? Sizler tahmin edin, tamam mı? Evet Eymen, hazır mısın? Başlıyoruz. Tüm kirli çamaşırlarımızı tertemiz yaparım. Acaba ben neyim?
Çamaşır makinesi.
Evet, Eymen bildim birinci soruyu. Birinci soru basitti. İkinci soruya geliyorum. Bilmeceye. Ellerimiz kirlenir. Belinle temizlenir. Mikroplar kayar. Lavaboya düşer.
Ee, su.
Su mu?
Ama musluk böyle döküyor, dökülüyor ya, böyle bir tane musluk var ya, öyle elimizi yıkıyoruz böyle.
Evet. Sade su mu acaba? Başka ne Eymen?
Musluk.
Musluk mu?
Ben öyle biliyordum adını.
Başka bir şey daha vardı Eymen. Hmm, hani böyle basıyorduk ya Eymen, elimize geliyordu böyle. Neydi onun ismi? Babacığım. Hatırladın mı acaba? Acaba Eymen hatırladı mı?
Hatırladım.
Neydi oğlum?
Sabun.
Ama elini ağzını çıkar mısın aşkım? Anlaşılmıyor. Ne?
Sabun.
Sabun. Evet, bildin Eymen. Harikasın. Sıra diğer sorumuza geliyor. Evet. Eymen, diğer sorumuz. Eymen onu sokmazsın aşkım. Dişlerinizdeki tüm mikropları ben öldürürüm. Acaba ben neyim?
Diş fırçası.
Evet, fırça ve macun deme Eymen. Fırça ve macun sürerek dişlerimizdeki çürükler gider Eymen. Harikasın babacığım. Diğer bilmecemiz geliyor babacığım.
Bir tanesi de.
Eymen, hazır mısın? Herkes benim üstüme oturur, televizyon izler. Acaba ben neyim?
Baba sen sen sordun da televizyon dedin.
Ama herkes benim üzerime oturur, televizyon izler.
Koltuk ne var?
Evet, koltuk. Eymen bildi ya bunda. Harikasın. Bütün pislikleri üzerime alırım. Poşet poşet yerim, sonra doyarım. Acaba ben neyim?
Çöp.
Evet. Eymen harikasın babacığım sen ya. Çok güzel.
Gel.
Evet, diğer sorumuz geliyor Eymen'e.
Tuvalet.
Yemekler bensiz olmaz. Yemekleri benle yersin.
Acaba ne Eymen? Yemekleri benle yersin diyor.
Adam mı yemek mi ne? Köfte mi yoksa et mi? A, az.
Ağız mı? Eymen <laughs> ağız olur mu? İpucu veriyorum bak, ipucu veriyorum sana Eymen bak. Hop. Hop. İpucu veriyorum sana.
<laughs> Ne?
Ne olabilir acaba?
Hani hangi harfli?
Bak şuraya sana bak. Aç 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 ağzını aç. Hop. Hop. Ben sana bunu neyle verdim Eymen? Neyle verdim?
Kivi mi yoksa ee,
Acaba Eymen bulacak mı?
a, hmm, a, kaşık.
Kaşık, evet. Aferin oğluma. Harikasın. Sıkışan herkesi ağırlarım. Onların derdini dinlerim. Sonra rahatlatırım. Eymen ne acaba? <laughs> Evet, tuvalet.
Tuvalet.
<laughs> Eymen harikasın ya. İyi yakaladın ha. Eymen ne yapıyorsun? Elini çıkar ağzından.
Kahve.
Kahve mi? Kahve mi? Eymen can kahve mi çekti?
Evet.
Sorum şu o zaman. Kahveyi biz neyle içeriz Eymen?
Fincan.
Evet, fincan. Eymen bence burada kopya çekti birazcık sanki. <laughs> Eymen yakalandık ya. Tamam burada. Yakalandık ha. Anlamadım.
Bir şey birazcık düşündüm.
Evet, düşündü hemen, hemen çaktırmadı çünkü biraz düşündü. Herkes benimle konuşur. Tüm dünya, dünya benimle konuşur. Dünyanın öbür ucuyla konuşabilirim.
Adam.
Adam mı? Kulak, kulak, kula herkes kulağına bana dayar ve herkesle konuşurum.
Süpürge. He, kulak. Herkes duyabilir. Telefon.
Evet, telefon. İpucu verdik Eymen'e, hemen bildi. Harikasın Eymen.
Alo, kimsiniz? Alo, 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 alo.
Alo, ben Eymen babası, sen kimsin?
Ben de Eymen.
Nasıl gidiyor dersler Eymen?
İyi.
Sence bizim kanalımıza abone neden olmuyorlar Eymen?
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
<laughs> Evet Eymen. Eymen sorum şu, bilme bilmecem bu. Geliyor. Düz bir makineyim. Ekmekleri dümdüz pişiririm.
Hmm. Ekmek kızartması.
Evet, kabul ettik. Ekmek kızartma makinesi Eymen. Sen seviyor musun kızartma ekmeği Eymen? Üzerine bir de o zaman tereyağı olacak değil mi Eymen?
Hı hı.
Tereyağı, kaşar. Onu yiyeceğiz böyle güzelce değil mi babacığım? Harika olur. Evet bakalım.
Baba.
Sorumuz var mı başka, bakalım şöyle Eymen. Ben buldum. Soru geliyor Eymen. Eymen.
Renkli resimim ve hareketliyim. Hem konuşur hem düşünürüm. Ve herkes bana bakar.
Resim.
Resim mi?
Böyle çiziyoruz ya böyle boyayla. Böyle ya, ressam var ya bir tane. Onu da çiziyorum.
<laughs> Eymen, biraz da ipucu vereyim. Dikdörtgenim ve canlıyım.
Çiçek.
Çiçek mi? Eymen. Çiçek olur mu babacığım? Bir son ipucu daha. Uzaktan kumandam var.
Araba.
Araba mı? <laughs> Eymen. Ya Eymen, hani böyle kumandayla basıyoruz ya, PlayStation'ı falan açıyoruz ya, o ne?
Kol.
Kol mu <laughs> Eymen? Eymen, televizyon babacığım ya.
Ne var?
Televizyon, televizyon aşkım, televizyon babacığım. Evet. Başka soru kaldı mı bakalım şöyle hemen. Evet. Eymen geliyor bilmece. Yemekleri saklarım. Hiç kokutmam. Koklarım.
Burun.
Efendim?
Burun.
Burun mu? Eymen, burun yemek saklar mı babacığım?
Ee, saklamaz.
Ha?
El.
El mi?
Bu.
Babacığım el saklar mı ya? Yemekler yemekler kokmasın diye. Ne oldu oğlum?
Ben bana ipucu verir misin?
İpucu vereyim. Vereyim. Sen böyle kapağını açıyorsun, açık unutuyorsun ya bazen. Ben de lütfen bunu kapağını açık bırakma diyorum. Ne?
He. Böyle bir tane kapak var ya. Onu ben kaybediyorum. Bir de saklıyorum. Sonra, sonra da ben onu bu, bu arıyorum arıyorum buluyorum. Sonra sonra onu ben çöpe atıyorum. Öyle işte.
Eymen babacığım. Hmm, içine hani pizza mizza koyuyoruz içine.
Fırın.
Fırın. <laughs> Aslında mantıklı evet. Fırında sıcakta pişmesini koyuyoruz ama pizza pişmeden önce nereye koyuyoruz?
E buzdolabına.
Ha? Neymiş cevap?
Buzdolabı.
Evet, buzdolabı. Buzdolabı yemeklerimizi saklar, kokutmaz babacığım. Tamam mı? Anlaşıldı mı aşkım? Evet arkadaşlar. Biz Eymen'le beraber videolarımız devam edecek. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz çok seviniriz.
Bye.
Eymen'le beraber daha çok videomuz gelecek. Eymen onu indir babacığım, gerek görüşmüyor. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenin. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.